Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubuları tanıtacağız. İlk başta ben tanıtayım.
Sen tanıt.
Çünkü sen kamerayı tutuyorsun.
Kamera.
Böyle yaz serisinden çok güzel bir labubu. Ve kulaklarına bakar mısınız? Bayağı güzel ve böyle kocaman bir anahtar. Şöyle asmalık buraya.
Evet.
Çok güzel bir yani labubu işte. Şuraya koyalım. Bunu böyle çok güzel.
Şurada.
Evet, kış serisi geliyor şimdi. Kış serisinden böyle bir labubu.
Or.
Bu çok tatlı ama gözleri çok güzel parlıyor. Bayağı iyi. Burnu da böyle. Burada arkadaşlar burnu şey bu arada derseniz içten böyle çıktı zaten bana. Ayakları da böyle. Elleri hareket ediyor. Kafası da hareket ediyor.
Tamam, o kadar.
Tamam. Şimdi arkadaşlar en nadirini gösteriyorum. 3, 2, 1.
Bu.
Evet. Bu yaz serisinden çok güzel labubu.
Benim labubum, benim labubum.
Minaso'nun labubusu ve aynı zamanda bize de getirecekler. Minaso. Arkadaşlar siz de şunu merak ettiniz mi? Bakın şunun altında logosu var ya, logosu. Göster.
Evet.
Logosu var ya. Şunda niye yok?
Biliyorsanız yorumlarda yazın.
Yazın. Evet, biliyorsanız yorumlarda yazın. Bak bunda var. İkisi de yaz serisi ama bak bunda var, bunda yok. Ben çok şaşırdım. Ayrıca bu kış serisi olmasına rağmen yok. Yani siz biliyorsanız yorumlara kesinlikle yazın. Bu arada arkadaşlar kanalımızı yeni açtık. Ne olur bize abone edip beğenebilirsiniz. Lütfen 20 abone de kutlayacağız değil mi Minaso? 20 abone de belki ben olmayabilirim. Değil mi?
Evet.
Ama sen hep bak, tamam mı? Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz videoyu ve
Yerleştireceğiz, sonra şey yapacağız.
şunları sıralayalım. Geliyoruz hadi.
Evet.
Arkadaşlar böyle çok tatlı değil mi? Bayağı bir tatlı.
Evet.
Şuna tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. İlk önce bu var.
Yapma, çok yakınlaştırdım.
İlk önce bu var. Sonra bu var. Sonra da bu var. Bize beğenip abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Ve sizi çok seviyorum ve 3, 2, bay bay.
2, 1.